yirmi altı Ocak Çarşamba, Cumhuriyet Gazetesi. Barış Doster. Doğalgazı kısıp elektriği kesmek çözüm mü? Hükümet, İran'ın Türkiye'ye sattığı doğalgazda kesintiye gitmesini gerekçe gösterip büyük ölçekli sanayi tesislerinin doğalgaz ve elektrik kullanımına sınırlama getirince birçok fabrika üretime ara verdi. Bu durum Türkiye'nin enerji politikalarının ne kadar yanlış olduğunu bir kez daha gösterdi. Enerji sektöründe kamuyu büyük ölçüde tasfiye etmek, enerji politikalarının saptanmasında önceliği özel sektöre bırakmak yanlıştı. Türkiye bunun ağır maliyetine katlanıyor, daha da katlanacak. Çünkü enerji tedariki, enerji arz güvenliği yaşamsal bir konu. İşin ekonomik boyutu yanında siyasetle, diplomasiyle, ulusal güvenlikle ilgili boyutları var. Fabrikaların çalışması, yurttaşların ısınması, ulaşımın sürekliliği, sağlık hizmetleri başta olmak üzere yüzlerce kamusal hizmetin devamlılığı ve daha birçok konu doğrudan enerjiyle ilgili, enerjiye bağımlı. Biliyoruz, Türkiye'nin petrol ve doğalgazda dışa bağımlılığı yüzde doksan beşi geçiyor. Bu yapısal bir sorun. Peki yerli kömür kaynaklarımızı yeterince verimli şekilde kullanabiliyor muyuz? Hayır. Rüzgar ve güneş başta olmak üzere yenilenebilir enerji kaynaklarında atılması gereken adımları hızla atabiliyor muyuz? Hayır. Enerjinin güvenli, hızlı, kesintisiz, ucuz şekilde temin edilmesi için sözde değil özde ulusal bir enerji politikamız var mı? Hayır. Bırakınız farklı iktidarların, farklı partilerin enerji politikaları arasındaki farkı, aynı partinin değişik dönemlerde izlediği enerji politikaları arasında bile büyük fark var. Gelen bakan, giden bakanı beğenmiyor. Türkiye doğalgazda büyük ölçüde Rusya'ya bağımlı. Mersin Akkuyu'da yapımı süren ilk nükleer santral Rusların imzasını taşıyor. Rusya, petrol tedarikçilerimiz arasında da ilk beş içinde. Yani Rusya, Türkiye'nin enerji politikalarında etkili. Kaldı ki enerji sektörü politik sorunlardan, ekonomik buhranlardan, jeopolitik gerilimlerden, diplomatik gerginliklerden hemen doğrudan kolay etkileniyor. Örneğin küresel ekonomik bunalım yaşanınca, Orta Doğu'da tansiyon yükselince, salgın hastalık dünyayı sarınca enerji sektöründe hemen yansımaları oluyor. Türkiye'nin çevresindeki sorunlar, sıcak çatışmalar, iç savaşlar hemen enerji tedarikine, enerji fiyatlarına yansıyor. O nedenle enerjide dışa bağımlı olan her devlet hem enerji cinsi hem de tedarikçi ülke açısından çeşitliliği gözetmek zorunda.
Zira tek bir enerji kaynağına, örneğin sadece petrol, sadece doğalgaz veya tek bir tedarikçi ülkeye bağımlılık, ekonomide, üretimde, dış politikada, ulusal güvenlikte bağımlılık ve risk demek. O nedenle yerli veya ithal tüm kaynakları verimli şekilde kullanmak, tüm seçenekleri devreye sokmak, çeşitliliği gözetmek, yerli ve yenilenebilir kaynakları öncelemek, enerji dağıtımında kayıp kaçak oranını en aza indirmek, mümkünse sıfırlamak, enerji kullanımında halkta tasarruf bilincini geliştirmek, hidroelektrik santrali inadından vazgeçmek zorunlu. Kısacası enerji tedarikinde yaşadığımız sorun, kamuculuk ve planlamanın her alanda ne kadar yaşamsal olduğunu bir kez daha gösteriyor. Gereken dersi almamaksa Türkiye'ye çok ağır bedel ödetiyor.